Arkadaşlar, öğleden sonra saat 3'te erkek antrenörler Görgi ile beraber başlayacaklar. Dün söylemiştik ya, bayan antrenörlerimiz de saat 4.30'da Mirça ile başlayacaklar ama gene böyle hep birlikte olursak iyi olur aslında.
İsterseniz beraber.
Gene bir arada olalım.
Astăzi la ora 3.
Evet, biraz şeye ver. Şu anda çekmiyorsun değil mi hocam?
Çekiyor. Şu çocuğun adı ne?
Paralelle ilgili bir konuları değineceğiz diyor. Ve birkaç hareketlerle ilgili.
Sesi yok
Dacă este timp ceva întrebări,
Tabii sizlerin sorularınız da varsa onlara da cevap veririz diyor.
mâine dimineață venim și urmărim antrenamentul.
Yarın sabahleyin bir kızların bir çalışmaları varmış sabahleyin. Onları izleyeceğiz biraz. Konuşmayalım, konuşacağız.
După antrenamentul poate să discuta altă care
Ve o idmandan sonra sizin herhangi bir şeyiniz, isteğiniz varsa, o idmanla herhangi bir şeyiniz varsa, sorularınız varsa çalışmalar.
legate de iar după amiază, tot paralele,
Öğleden sonra da bugünkü konuyu bitirmezsek yarın devam ettiririz paralelleri.
ele merge de mai mare dificultate
Biraz da zor hareketlerle ilgili
și problema legată de pregătirea la acest aparat,
ve bu hareketlerle ilgili bugün çalışmalarla ilgili neler konuşulacak hepsini.
care are parte clarități și care cred eu că merită să fie discutat.
Paralel olarak, alet olarak çok kompleks bir fazlasıyla hareket isteyen bir alet.
Vă mărturisesc și pentru România paralelul este o probă grea în momentul de față,
Bizim için de, Romanya milli takımı için de zor bir alet diyor.
pentru că am adoptat o poziție nu suficient de bună.
Çünkü düşünce olarak biraz sanki hafif bir şey aldık diyor bu paraleli, bu aleti.
Dar din niște cauze obiective.
Ama öyle bir karar almışız diyor.
Ne-au plecat antrenori.
Neden? Çünkü biraz geride kaldık. Geride kaldık sayılmaz da biraz önemsemedik diyor. Çünkü bazı iyi hocalarımız zaten yurt dışında kaldılar.
Avem sute de antrenori afară și au plecat
Zaten herkes biliyor, yüzlerce yurt dışında bütün ülke, bütün dünyaya yayılmış olan hocalarımız vardır diyor.
și care azi lucrează împotriva noastră.
Ve o hocalar bizim karşımıza geliyor takımlarla diyor, karşı karşıya kalıyoruz. Onları çalıştırmış olan çocuklarla.
Și au rămas să pregătească la paralele femeile.
Sebep bu. Ve kalan, ülkede kalan maalesef fazlasıyla bayan hocalar kalmış. Paralel hazırlayan diyor.
Și dacă spuneam că bârna este aparatul femeilor,
Ve dün diyordum ki denge bayan hocaların aleti diyor.
deci sunt 100% mai buni decât bărbații.
%100 onlara, çünkü onlar erkeklerden daha iyiler.
Paralelul este proba bărbaților.
Paralel maalesef erkeklerin bir aletidir diyor.
Femeile pot lucra până la 8 ani,
Bayanlar paralelde işte 8 yaşına kadar çalıştırabilir çocukları diyor.
după care
Ondan sonra erkek hoca gerekiyor diyor.
este mult mai greu, nu este treaba lor.
Orada erkek gücü lazım.
Și din cauza asta,
Bunun
mereu au venit copiii cu pregătire mai slabă la lot,
için milli takımdaki çocuklar, kulüplerden seçilmiş olan çocuklar milli takıma gelirken biraz daha az bir bilgiyle gelmişler.
au ajuns cu un nivel prea scăzut față de vârstă.
Onun için milli takımdaki isteklere karşılık biraz daha davranmış, ağır davranmış, geride kalmışlar.
Și avem exerciții mai slabe.
Ve maalesef seri olarak belki de biraz daha düşük olabilirler.
Sigur, am admirat și pentru noi exemplu în această probă sunt chinezioaicele
Örnek olarak bu paraleldeki bir örnek verirsem diyor, Çin Halk Cumhuriyeti sporcularını veririm her zaman diyor.
și rusoaicele,
Rusları da veririm belki de diyor.
și acum de puțin timp au crescut foarte mult și australiencele,
Avustralya'daki sporcular da epey bir büyük bir gelişme varmış bu alette.
și Spania, și Franța, și America.
İşte İspanya'da var. Vesaire vesaire.
Dar pe noi ne interesează ce putem noi acum, ce putem să ajutăm aici.
Ama gerçek işte ne yapacağımızı artık konuşmaya başlayalım diyor.
Celelalte trei probe de picioare sunt surori.
Öbür üç alet zaten ayağa dayanmalı diyor.
Se ajută între ele.
Onlar birbirine benzeyen sporlar diyor.
Bârna e o probă pentru care o fac fetele, dar e o probă de băieți.
Paralel.
Nasıl paralel?
Nu paralel, pardon, paralel este o probă pe care trebuie să o facă fetele, dar în realitate este o probă pentru băieți.
Paralel esas bayanların yapmış olan bir alettir ama o esas olan erkek bir alet.
Pentru că trebuie forță, trebuie putere la mușchii care de obicei la femei sunt mai slabi dezvoltați.
Çünkü güç lazım diyor. Kas lazım ve maalesef bu ufak çocuklarda kas yok ki diyor.
Trebuie brațe, umeri, spate, abdomen.
Kol, omuz, sırt, her şey gerekiyor.
Trebuie picioare ușoare.
Hafif bacak lazım diyor, alt kısım diyor.
Și mai trebuie încă ceva.
Bir şey daha gerekli diyor.
Trebuie ca pregătirea la această probă să înceapă foarte serios de la 6 ani.
Ve unutmanız bu alette paralelle ilgili muhakkak ve muhakkak 6 yaşında başlaması lazım çocuk diyor. Paralelde alışması lazım diyor.
Pentru ca în linii mari, cea mai mare parte a învățării, a pregătirii, să fie cam terminată pe la 13 ani.
Çünkü çoğu zaman 13 yaşında bu paralelle ilgili her şeyi tamamen olarak bitmiş vaziyette olması lazım.
Mai sunt și excepții.
Tabii ufak tefek şeyler de olabilir diyor.
Dar excepții fac numai fetele care rămân infantile, care rămân nedezvoltate în
Bazı çocuklarda eksik şeyler de olabilir diyor. Ama mühim olan tamamen 13 yaş bitirdiği zaman bütün bilgileri almaları lazım paralelle ilgili diyor.
vârsta aceasta mică, între 6 și 12-13 ani,
Bu küçük yaştaki çocuklar 6 ile 12-13 yaştaki çocuklar
este perioada când fetița are cea mai mare putere față de dezvoltarea ei.
en fazla güç olan zamanıdır. O yaşa göre, o çocuğa göre en fazla güç olan yaş arasıdır.
Sigur, după această vârstă, fetița devine domnișoară, se dezvoltă,
Evet, arasıdır. Tabii 13 yaşından sonra da zaten herkes biliyor, bayanlar olgunlaşmaya başlıyor.
este frumoasă, învață sărituri foarte bine, mai târziu.
Güzel. 13 yaşından sonra belki de bir faydası var o olgunlaşması.
Sigur, se poate folosi tramplină.
Atlamada. Çünkü o zaman biraz daha güçlü tramboline basıyorlar, vuruyorlar, vuruşları güzel.
Merge și bârna, merge solul,
Denge de biraz daha güçlü olabilir, daha iyi olabilir. Yer de çünkü güç kazanıyor.
unde capătă expresivitate, frumusețe.
Biraz da estetik, biraz da güzellik veriyor.
Dar la paralele un kilogram în plus
Ama paralelde yarım kilo, bir kilo fazla.
înseamnă, cum spuneam noi, pietre de moară legate de picioare.
Evet. Sanki çok sporcunun ayağına değirmen taşı bağlıyorsun ve hadi bakalım çalışmıyorsun.
Spunem doar atât că într-o gigantică,
Diyoruz ki bir miğferde
când ajunge la verticala de jos, sub bară,
çocuk ne zaman ki barın altında yetiştiği zaman diyoruz,
are de 3 ori greutatea ei.
onun 3 kere ağırlığı geliyor o zaman, o anda diyor, miğfer yaparken.
Un kilogram, două în plus înseamnă de 3 ori.
Demek ki 1 kilo fazla veya 2 kilo fazla, demek ki 6 kiloya kadar yükseliyor 3 katı sayarsak.
Și orice fel de modificări de greutate deranjează
Ve bu ağırlıklar tabii ki dengeyi bozuyor diyor.
și trebuie modificată tehnica.
Ve o zaman başka bir teknikle çalışmak çok zor diyor.
Este foarte greu. De ce este bună, totuși, rusoaica Horchina, care e înaltă?
Evet, niçin o son yarışmalarda o Rus bayan Svetlana Korkina?
Asta, eu sunt convins că ea la 13 ani era o foarte bună paralelistă.
Çünkü ben eminim ki 13 yaşında paralel ilgili her işi biliyordu.
Și mai departe a mers
Ondan sonra tecrübeyle bu işi götürüyor, götürüyor, götürüyor diyor.
în virtutea energiei, având și o îndemânare deosebită.
Tabii çok iyi bir yeteneği de var zaten bu alet için.
Începem la paralele? Nu, înainte. Elementele care trebuie să învățate, care trebuie să învățate repede și bine, trebuie să învățate foarte corect.
Çabuk öğrenecek olan hareketler, çabuk olan öğrenecek hareketler çok düzgün öğrenmesi lazım bu hareketler.
Nu spunem o noutate că orice lucru învățat greșit este foarte greu să-l corectezi.
Unutmanız, yanlış öğrenmiş bir hareket, onu düzeltmesi çok zordur.
Dar pierzi foarte mult și multă energie
Fazlasıyla zaman kaybediyorsun, çocuk güç sarf ediyor.
și nervi și stres.
Aynı zamanda stresin altına giriyorsun, sen de giriyorsun, sporcu da giriyor diyor.
Pentru asta, mai bine pierdem timp în plus
Bunun için daha iyi öğrenirken belirli bir zaman daha fazla harcarlar da çünkü o hareketi doğru düzgün öğrensin çocuk.
decât să ne chinuim mai târziu să-l corectăm.
Çünkü zamanda daha fazla hatalı yaparsa onun düzeltmesine daha fazla bir zaman harcar.
Și încă ceva. Primul exercițiu pe care îl construim noi la fetițele astea mici, 8 ani, 8 ani,
Diyelim ki ilk yapılacak bir seri, bir paralel serisi, 8 yaşındaki çocuklara yapılmış olan bir seri.
9 ani, 9 ani, da.
8-9 yaşında diyelim.
Este bine să-l alcătuim din mișcări, din elemente de valoare chiar de la început.
Mümkünse Bu seri çok iyi bir seri olması lazımdır diyor. O yaş grubuna, 8-9 yaş grubuna iyi bağlantı, hareketlerle bağlantılı olması bir seridir diyor.
Să nu învățăm mișcări pe care după aia le vom lăsa deoparte.
Herhangi
Improvizație.
bir o serinin içerisinde herhangi bir hareket, ileride yapılacak bir hareket olmazsa, ileride atacak ve yapılmayacak bir hareketi sokmayalım o serilerin içerisine.
Pentru că
İleride faydalanacak olan hareketlerle ilgili bir seri olsun.
risipim o muncă.
Çünkü boş boşuna uğraşmış olacak.
Mai bine mai pierdem puțin timp, dar învățăm un lucru care să rămână, să-l folosim mai mult timp.
Evet, daha iyi, biraz daha fazla zaman harcayalım ve o çocuklar öğrenmiş olan hareketler ileride kullanacak olan hareketler olur.
Și în pregătirea la aparatul ăsta și la celelalte e nevoie să fim economiști. Să lucrăm
Zamanı çok iyi değerlendirmemiz lazım diyor.
cu ce începem? Păi, începem cu dreptate.
Neyle başlayalım? Önce iki P ile başlayalım.
Cât putem de repede, chiar de la început.
Ne zaman? Mümkün olduğu kadar başından başlayalım ipe.
Deși pentru copiii ăștia mici este foarte grea.
Ama tamam biliyorum çok zor.
Pentru că acești copii nu știu nimic.
Çünkü onlar hiçbir şey bilmiyorlar bu iplerle ilgili.
Și ei trebuie să învețe această mișcare,
Ve onlar bu barın üstüne basmasını muhakkak öğrenmeleri lazım.
reproducția pe care ei nu o cunosc, nu e o mișcare normală.
Tabii bu hareket onları bilmiyorlar zaten. Ne olduğunu bilmiyorlar. Bunu öğrenmeleri lazım diyor.
Copilul aduce la el, trage la dânsul, nu apasă.
Çünkü o alışık sadece çekmekle alışık diyor. Kendisine çekmek. Bu bambaşka bir hareket. Basmak hareketi diyor. Evet. Bambaşka kasları çalıştırıyor.
Îi trebuie abdomen.
Bunun için karın kasları lazımdır diyor.
Îi trebuie picioare foarte bine întinse.
Ayak, çok gergin ayak lazımdır diyor.
Îi trebuie coordonare.
Bu el ayak hareketlerinin arasında bir bağlantı, bir koordinasyon lazımdır diyor.
Să facă mișcările în ordinea și la timp, la locul lor.
Ve bu hareketleri zamanında ve anında yapması lazım olan hareketlerdir diyor.
Chiar și obișnuirea cu aparatul.
Aynı zamanda da diyoruz ki çocuk paralellen alışıyor.
Atunci când ridicăm copilul pe bara de sus,
Deyin ki çocuğu alt bardan yukarı bara, üst bara kaldırıyoruz çocuğu.
e cam departe.
O zaman tabii biraz yüksektir diyor.
Când se urcă un student pe bara de sus, se uită în jos, spune că e foarte sus.
Zaten bir üniversite öğrencisi yukarı çıktığı zaman aşağıya bakıyor. Oo hocam ne kadar yüksek diyor.
Eu am pățit cu mulți ani înainte, cu o fetiță,
Çok çok daha önceden benim
a venit prima dată în sală.
başından bir şey geçti diyor. Çocuk ilk defa bir salona geldi diyor.
Am urcat-o pe bara de sus
Yukarı kaldırdım o çocuğu diyor.
și m-a slăbit.
Ve altına işedi.
După aia, serios.
Bundan sonra tabii gerçek.
Bine, m-am șters atunci. Și după aia a ajuns, a concurat la categoria maestri, adică echipă întrepte, mai târziu.
Bundan sonra üst kademeye kadar yükselmiş o çocuk
Îndreptarea poate fi învățată mai ușor pe bara de sus decât pe bara de jos.
ipe bir sır açıklayayım sizlere. Kipere çocuklar üst bardaki daha çabuk öğrenir alt bardaki.
Pentru că pe bara de sus nu ne trebuie așa de mult abdomen ca la bara de jos.
Çünkü üst bardaki paralelin üst barısında bu kadar fazla karın kasları çalışmaya gerek yoktur diyor.
Dar noi nu învățăm sus, învățăm tot jos.
Ama biz onu yukarıda öğretmiyoruz. Biz yine de alt bardaki şeyi öğretiyoruz paralel.
De ce? De ce? Pentru că putem să ajutăm mult mai ușor.
Neden? Çünkü biz o çocuklara daha kolay yardım edebiliyoruz diyor.
Și putem avea mai multă densitate, putem repeta de mai multe ori.
Tabii o anda daha kolay bizim için diyor.
Și în plus, dacă lucrează pe bara de sus, intervine frică.
Ve unutmanız, yukarıda çalışırlarsa, yukarıda öğrenmeye çalışırlarsa, unutmanız orada bir şey daha faktör giriyor, korku giriyor çocuğa.
Și pentru învățarea îndreptării avem nevoie de două feluri de exerciții sau două feluri de activități.
Evet. Bununla ilgili iki tane şey var, çalışma var bununla ilgili.
Pe de o parte, pregătirea fizică mai separat,
Fizik bir çalışma varmış, o ayrı.
și o să discutăm asta când vom vorbi despre pregătirea fizică mai
Bununla ilgili bu fizik çalışmalarla ilgili bir konuşma, ayrı bir konuşma yapacağız diyor.
și exerciții, mișcări care să învețe copilul succesiv învățarea mișcării.
Ve parça parça bölerek bu çocuğa bu hareketleri öğretmeye çalışıyoruz diyor.
Exercițiile de forță este
Singură yaparız
bine pe cât posibil să semene cu mișcarea de îndreptare, cu chipeu.
Şu fizik çalışmaları, fizik olarak çalışmaları bu kipere benzeyen olan şekildeki çalışmalar olması lazım. Bu kipere yardımcı olacak olan hareketlerden olması lazım, olan gruplardan.
Dacă sunt asemănătoare,
Buna benzeyen hareket olursa diyor,
învățăm mai ușor și mișcarea de îndreptare.
kipere daha kolay öğrenir diyor.
Dar copiii sunt atât de slabi încât trebuie să facem și mișcări și sunt străine de îndreptare.
Çocuklar bu kadar güçsüzler ki diyor, bunları güçlendirmek lazımdır diyor.
Deci, flotările
Basit olan şınav diyor.
nu contribuie la învățat îndreptare,
Kiperle hiçbir alakası yoktur diyor.
dar trebuie să le facem
Aman bunları yapmaları lazımdır diyor.
foarte multă regularitate și cu insistență, pentru că trebuie să le întărim puțin coatele.
Her idmanda yapılması gereken. Çünkü dirsekleri güçlendirmek lazım diyor.
Și tracțiunile la fel, nu seamănă cu tehnică.
Aynı zamanda bara asılmakla ve çekmekle ilgili diyor. Bunları da yapılmaları lazımdır diyor.
Dar întărirea cotului înseamnă o garanție că ne vom accidenta mai greu.
Çünkü dirsekleri ne kadar çabuk güçlendirirsek ileride o çocuk bu kadar sakatlıklara önem kazanır diyor. Güçlü bir dirsekle diyor.
Forța la abdomen o putem face și o facem și atunci când sărim, prindem bara și ne dăm huța înainte și înapoi.
Karın kasları deyin ki barı sıçrayarak barı tutuyoruz ve sallanıyoruz. O zaman karın kasları da güçlendiriyoruz diyor.
Dar la început nu pot să-și țină picioarele.
Ama tabii ki ayakları kaldıramıyoruz. Başlangıçtayız diyor.
Și atunci noi trebuie să facem din calcul ridicări de picioare.
O zaman biz sırt üstü yatakta yatarak, ayakları kaldırarak bu tip yardımcı hareketleri de yaptırırız o çocuklara.
Sigur, după aia punem banca înclinată.
Veya bankın üzerinde bank yükselterek, ayakları yukarı kaldırarak bu tip şekilde de çalıştırabiliriz çocukları diyor.
Sigur. Și când încep să ridice picioarele la bancă înclinată, putem să trecem și la îndreptare.
Ve böyle bir güç, bir karın güçleri kazandıktan sonra, bir güçleri kazandıktan ondan sonra tabii ki paralele bu küperlerle ilgili çalışmalara geçebiliriz diyor.
Sigur, la săritură pe necher,
Tabii bara sıçrayarak, kütük olarak, biraz da arkadan sıçrayarak, paraleli yakalayarak.
de la distanță mai mare, cu șezuta foarte retrasă, ca să fim foarte bine întinși aici.
Kalça çok yüksek, çok yüksek çünkü iyice uzanmış olan gereken bir harekettir.
Să fiu întins aici, șezuta departe,
Yani çok uzun olmamız gereken bir harekettir.
și totdeauna se greșește când să pun copiii să sară de jos. Trebuie să sară de pe ceva mai înalt.
Unutmanız, bir hata yapabilirsiniz. Bu harekete sıçrarken, paralele sıçrarken tam yerden sıçramazsın. Bir kalka ceva.
Da, sigur, două, trei saltele, trambulină.
Evet, bir minder olsun. Minderin üstüne sıçrayarak başlasınlar bu hareketi diyor.
Pentru că dacă sar de jos, trebuie să fie prea aproape de bară și este balansul prea mic.
Çünkü yerden sıçrarlarsa çok şeye yakın olurlar, paralele yakınlar. Ve o zaman paralelin altına girerek hata yaparlar diyor.
Și acest balans se repetă de multe ori. O dată.
Ve tabii ki bu sağlanma bir kere, 10 kere, 100 kere yapılacak olan şey.
Dar acest balans nu este simplu. După ce știu să se dea huța înainte și înapoi, să-și țină picioarele.
Diyeyim ki bu çocuklar bu şeyi sağlandı, öğrendi diyelim.
Picioarele trebuie să meargă paralele cu solul.
Ayaklar yerle paralel Gitmesi lazım, hareket etmesi lazım diyor.
Iar la capăt, lucru care l-am văzut aici,
Ve başta en önde pozisyona yetiştiği zaman
când ajung înainte, nu urmează ridicarea picioarelor,
ayak yükselişi yok, başlamıyor diyor.
ci urmează o întindere.
Orada bir uzanma başlıyor önce diyor. Oraya bir uzanıyor diyor çocuk.
O întindere care are două scopuri.
Evet, bu uzanmanın iki sebebi vardır diyor.
Una, mișcarea are amplitudine, este frumoasă, e mare,
Demek ki bu hareket güzel bir, hoş görünümlü bir harekettir diyor. O uzandığı zaman diyor.
dar mai rezolvă ceva.
Aynı zamanda bir şeyler de kazanıyor çocuklar diyor.
Ducându-se înainte,
Öne, çok öne çıkarken çocuklar diyor.
vârfurile ajung mai târziu la bară.
Ayak ucu paralele biraz geç yetişiyor diyor.
Ajungând mai târziu la bară,
Bara biraz geç yetişirken diyor.
când începe îndreptarea,
Kipere başlarken diyor.
umerii, în timpul îndreptării și apăsării, umerii sunt duși mai înainte, trec peste bară.
Omuzlar biraz öne gelir ve barın üzerine çıkar diyor.
Copilul este aruncat peste bară.
Demek ki çocuk ister istemez barın üstüne çıkar diyor.
Și de aici se duce cu ușurință în stâng pe mâini.
Buradan ileride amuta, kiperden amuta daha kolay gidebilir ileride çocuk diyor.
Dacă ridic picioarele direct,
Hemen ayakları yukarı kaldırırsam diyor, uzanmadan
îndreptarea începe mai devreme
kiper biraz da erken başlar diyor
și mă arunc afară.
ve beni dışarı atar diyor.
O să mă chinuiesc să apăs bara.
O zaman ben uğraşırım, barın üstüne basmakla epey uğraşırım omuzları öne getirmek için diyor.
Termin aici. Și această întindere mai are un rost.
Ve bu öne uzanmanın bir değeri daha vardır diyor.
Când întind,
Uzandığı zaman diyor,
mușchiul întins, mușchii abdominali întinși,
unutmanız karın kasları güçlü, uzanıyor.
se vor contracta mai ușor și vor ridica mai ușor picioarele.
Ve onlar kaslar kasıldığı zaman onlar da evet aktiviteye şeye geliyor.
Încercați și o să vedeți că așa.
Deneyin ve de görürsünüz ki benim dediğim gibidir diyor.
Deci, separat facem acest balans.
Diyeyim ki bu salıntıları başladık diyor.
Separat facem retroducție.
Şu hareketi parça parça bölerek yapıyoruz.
La scară fixă.
Evet, orada bir şeyler.
Cordoane elastice.
Evet, var. Orada lastikle
A plecat,
öne ve basarak lastiğin üzerine.
săritură pe bară.
Barın üstünde evet. Atlayarak, evet, çekerek.
Chiar dacă sunt doaie coatele, chiar dacă sunt doaie coatele.
Basit şeyler. Dikkat edin şu dirsekleri fazla bükmesinler. Fazla bükmesinler çünkü küçük yaştalar.
Altă mișcare care are un rol tot așa mai complex puțin. Apuc bara, Peste bară.
Barı tutuyorum, yuvarlanıyorum, tekrar üstüne çıkıyorum.
În răsturnare sprijinul, dezvoltă și abdomenul și orientarea în spate.
Karın kasları geliştiriyor. Aynı zamanda çocuğun havada nasıl hissettiğini sağlıyor.
Și puțin curaj
Ve bilgi veriyor. Tabii biraz da cesaret veriyor o çocuğa diyor.
și pregătire.